Redden işlem yapacağım. Aday sürmüştü zaten. Her halükarda.
Ha işte biraz sıkıntı oldu. Şeye gitsem peki adli tıpa.
Şimdi sana çıktı veririz, onunla gidebilirsin.
Yani şey olur mu?
Üflemediğim takdirde redden işlem yaparım. O her halükarda zaten adli tıpa da gitsen değiştirmez. Üflemeyi reddetmek.
Ehliyet gitti yani, anladın mı?
Sen gitmek istersen ben sana çıktı vereceğim. Onunla gidebilirsin.
Orada bir artı falan alsam bana bir akıl versen bir problem yani.
Vallahi onu bilemem artık. Çıkacak farkın şeyine bağlı. Ben bilmiyorum. Yok.
Kesme. Çıt sesini duyuyorum ben.
Ben çıt sesini seviyorum. Sürekli üfle abi. Üfle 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 üfle. Devam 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 devam. Hızlan biraz hızlan. Bak kesiyorsun ama. Kes.
Abi ben astım hastasıyım ya.
He.
Bende bu var.
Balon şişirir gibi biraz seri
Sen şunu ağzını
Onu şişirebilsem zaten
üflediğin zaman bak
bak dil.
ilaç kullanırım. Arabada da var biliyorsun.
Ha yok.
anladım. Biraz seri üflediğin zaman
Bak bunu diline kapatmayacaksın. Dişini şuraya getir. Isıt. Sürekli üfle. Üfle.
şu an üflemiyor.
Bak şu an üflemiyorsun. Dilinle kapatıyorsun. Üfle abi. Devam devam devam. Hızlan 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 üfle. Bak yok kesiyor. Kesmiyor olmaz.
Bak şu an yaptığın senin aleyhine. Çünkü içinde biriktiriyor bir yandan da.
Abi inan üfleyebildiğim kadar üfleyebiliyorum yani.
Şöyle balon şişiyor mu?
Seyfi arasam da var arabayı alsın abi yani.
Üfle üfle devam devam devam. Kesme kesme. Bak çık kesme kesme devam devam. Hızlan hızlan tamam.
Önümüze bak işte evimize gidiyoruz yani.
Ya zaten tehlike var demedim ki. Tehlikeli var desen tehlikeni var deriz yani.
Daha ben ne abi benim bütün işimden gücümden ettin yani şu an, anladın mı? Ne var yani?
Abi ben seni niye işinden gücünden yapayım?
Ettin abi da yani.
Sen kendi kendine ettin şimdi.
Ne yapayım ben yani şirkete ne diyeyim yani?
Motorize ekibimiz bir vatandaşa motosiklet teslim etmişler bağlandıktan sonra.
Zaten yeni almışsın ehliyeti yani.
Bu ikinci kez mi?
Ekip.
Üflemem ben. İnsanın şurada.
Evet.